Teknik adamdan başka bir teknik adama şöyle bir kısa geçiş yapmak istiyorum. Çünkü Trabzonspor'da da Nenad Bjelica dönemi sona eriyor ve şu an Abdullah Avcı konuşuluyor takımın başına geçecek diye bu konuyla ilgili de değerlendirmelerinizi merak ediyorum. Artık fesih görüşmeleri sürüyor avukatlarıyla Bjelica'nın.
Öyleymiş.
Geçen sezonun bir kısmı ve bu sezonun başı başarısız bir dönem diyebiliriz.
Evet. Yani ışık vermiyordu. Ya oynanan oyun ızdırap oldu Trabzonspor taraftarına. Keyif veren bir oyun yoktu ortada. Sürekli yamalı bohça gibi. Yani bir yeri kapatıyorsunuz, bir yer fire veriyor.
Evet.
Hücumda bazı maçlarda iyisiniz, savunma çok kötü. Bir iki maçta savunmada iyisiniz, hücumda aşırı kötü. 11 oluşturamadı. Oyuncu performansları özelinde oyuncular da ritim tutturamadı. Yani o oyunu okuma, oyuncu değişiklikleri bunlar da zayıf kaldığını düşünüyorum. Ben Bjelica'dan beklemedim bir performansta açıkçası. Özellikle hücum anlamında daha da üretken bir takım bekliyorum. Çünkü geçmişteki takımlarında onun oyun mantalitesinde hani savunmadan ziyade hücum hep ön plandaydı. Çünkü şöyle bir mantalite, daha önceki röportajlarından biliyorum. 2 gol değilsek 3 gol atmayı arzu ederim. Benim mantalitem bu. 1-0'lık skorlar değil yani. Ama bu Trabzonspor'da işlemedi. Trabzonspor taraftarına bir umut veremedi geleceğe dair ki devam edebilirsin. Hani bazen skorlar kötü olur ama teknik adamdan ümitlisinizdir. Ya oynuyorsunuzdur ama şanssızlık
Ya teknik adamın elinin değdiğini ama başka problemler olduğunu görürsün. Ama burada
yaşıyorsunuzdur bazı maçlarda. O yani sahada hissettiriyorsunuz ama
O problem ne zaman başladı ama?
biraz da basın toplantısındaki
ne gibi?
O problemler ne zaman başladı?
açıklamalarında
Abdullah Avcı zamanında başlamadı mı?
ya bu
Trabzonspor'un zaten geçtiğimiz sezon tabii ki canım
Tabii. Yani
tabii
Abdullah
tek ama
ama Bjelica da
Hoca
bjelica gidiyor.
çözemedi. Ya kadro değişti, çözemedi.
Tekrar Abdullah Avcı geliyor yani.
Biraz mesela basın toplantılarındaki açıklamalarında da oyuna bakış açısıyla ilgili çok güven vermedi Bjelica. Ya senin benim
yani zaten son basın toplantıları çok gergin geçti.
gözümüze çarpan problemleri problem olarak görmediğini fark ettik.
Gergindi evet. Yani mesela rakibi 3 gol attı Hatayspor. Hiç unutmuyorum yani. 3 gol atmıştı. 3 şut attılar kalemize. 3'ü de gol oldu dedi.
Evet, analizleri de,
Oysa Trabzonspor da Hatayspor'un kalesine 3 isabetli şut atmıştı.
evet, değerlendirmeleri de birazcık o güveni kırdı aslında.
Yani orada
Peki Abdullah Avcı konusuna gelelim. Yani ne düşünüyorsunuz? İkinize de sorayım.
Abdullah Avcı neredeyse
Ayrılık kısa sürdü diyebilir miyiz?
tam böyle olmasa da böyle bir Trabzonspor devralmıştı. 3 aşağı 5 yukarı benzeşiyordu. Böyle bir Trabzonspor devralmıştı ve devraldığında ilk yaptığı iş o takımın savunmasını toparlayabilmek ve bir sonraki sezona birkaç eklemeyle takım oyununu düzeltmeye çalışmaktı. Trabzonspor hep 1-0'lık skorları oynadı. Önce savunma dedi Abdullah Hoca. İşin hücum tarafına daha sonra işte yanlış hatırlamıyorsam Bakasetas'ı transfer etmişlerdi. Berat Özdemir transferleri vardı.
Evet.
O şekilde geçiş yapmaya başlamıştı.
Şampiyon olunan sezon zaten payını kimse inkar etmiyor. Çok önemli bir payı var o şampiyonlukta. O takımı Şubat ayında neredeyse rakiplerine havlu attırmıştı.
Evet, çok büyük fark ile.
Yani sonra tabii ikinci devre Trabzonspor'da Edgar Ié'nin sakatlığı çok etkiledi Trabzonspor savunmasını. Çok bocaladı Trabzonspor'da. Dorukhan Toköz'de falan stoperde sezon bitiriyordu. Orada biraz işte Nisan ayına falan kalmıştı işi. Ama yani sürklese etmişti sezonun önemli bir bölümünü. Geçtiğimiz sezon ise çok büyük hayal kırıklığı. Yani çünkü
Evet. Yapılan transferler özellikle.
maddi olarak çok büyük yükün altına girdi Trabzonspor geçtiğimiz sezon. Yanılmıyorsam açıklamışlardı.
Şampiyonluktan sonra.
43 milyon euroluk bir takım maliyeti olmuştu.
Ama
Ama sırasıyla Şampiyonlar Ligi'nden elendi, Avrupa Ligi'nden elendi. Konferans Ligi, Süper Lig, Türkiye Kupası hiçbir kulvarda yoktu Trabzonspor. Çok kayıp bir sezon yaşadı ki yani o şampiyonluk bir yerde kursakta kalmış oldu. Özellikle Şampiyonlar Ligi'ne gitmeyi çok arzu ediyorlardı çünkü. Bu gerçekleşmedi. Burada da kötü giderken de Abdullah Hoca işi değiştirememişti. Ama tabii ki takımın büyük bölümünü tanıyor hala. O şehri tanıyor. Şehri bir araya getirmişti. Camiayı toparlamıştı. Çok çalkantılı süreçte gelmişti. Camiayı toparlamıştı. Şehri inandırmıştı bir şeye. Umut vermişti. Bunu çok iyi yapıyor. Sayın Ertuğrul Doğan'la da ilişkisini her seferinde zaten kendisi de söylüyordu.
evet.
Çok yakın ilişkilere sahip. Belki daha iyi bir ortamda şampiyonluk sezonuna geri dönebilir.
Serhan, sen ne düşünüyorsun?
Ben sadece şunu söylemek istiyorum. Niye gitti, niye geliyor?
Dedin. Peki. Kısa.
Ya şunu yani
Çok kısa bir süre ayrılık yaşanmış oluyor.
işte şimdi birkaç oyuncu da hoca varken gitmişti. Hoca gittikten sonra gelen oyuncular da var. Onu da görmek lazım. O zaman hoca niye gidiyor, niye geldi? Çünkü hoca içinde hocalık yerleri de daralmaya başlamıştı. İşte milli takım. Keza bütün hocalar gibi Abdullah Hoca da milli takımda en fazla ismi geçen hocalardan bir tanesiydi.
Evet.
Ben çok beğeniyorum. Çok karakterli, çok düzgün bir insan. İyi de bir teknik adam. Başarılı da bir teknik adam. Neler yaptıklarını gördük yıllar sonra bir şampiyonluk. Bu da çok değerliydi. O açıdan ama işte Ahmet Ağaoğlu ile beraber gitti. Ertuğrul Doğan Başkan'la beraber geri döndü. Bakalım hayırlısı olsun. Trabzonspor için inşallah ilaç olur hoca da. Hoca da istediği Trabzonspor'una kavuşmuş olur. Ve eski şaşalı günlerine, mücadeleci günlerine tekrardan kavuşmuş olur diye temenni ediyoruz.
Sürem azalıyor. Çok soru var görüyorum ama biraz son dakikaları Yine sorularla geçiririz. Hangisi doğru bölümümüz var? Bir böyle belki uykusu gelenler vardır. Onları da uyandırmış olalım. Sorularımıza geçelim. Süper Lig'le ilgili sorular. Ziraat Türkiye Kupası da var. İyi ki geldi. Trendyol Süper Lig'de bu sezon en çok açılış golü atan takım Fenerbahçe hangi zaman diliminde daha çok gol bulmuştur diye soruyoruz.
16-30.
76-90.
Çok net cevap verdiniz biliyormuş gibi.
Farklı olsun dedim. Ben 76-90 diyorum.
Hadi bakalım o zaman. 76-90.
Çünkü 16-30. 0-15 olsaydı farklı konuşacaktık.
Peki ikinci soru. Trendyol Süper Lig'in ilk 8 haftasında hangi takım iç sahada kalesinde daha az gol görmüştür diye soruyoruz.
Çaykur Rizespor.
Çaykur Rizespor mu Kasımpaşa mı?
Yok. Pardon, ben değiştiriyorum. Yok, Çaykur Rizespor diyorum ben ya.
Çaykur Rizespor çünkü bence de deplasmanda çok yedi de.
Daha az.
Ama Kasımpaşa da kendi evinde az yedi en son. Ama iki tane yedi. Ben Çaykur Rize diyorum.
Hadi ben de Kasımpaşa diyeyim ya. Farklı olsun.
Bakalım.
Çaykur Rize bence de.
Öyle bir fark.
Ay.
Allah Allah.
Nasıl yani anlamadım.
Daha az dedik, siz yanlış işaretlemişsiniz galiba.
Tamam yani doğrusu o zaman Rizespor yani. Bir gol yemiş kendi sahasında.
İç sahada kalesine daha az gol görmüştür diyoruz.
Tamam, kim kazanıyor?
Evet. Üçüncü soruya geçtik.
Kasımpaşa 11 gol mü yemiş kendi sahasında?
Ziraat Türkiye Kupası'nda bu sezon hangi takım daha çok gol atmıştır?
Mardin 1969 Spor.
Tamam, ben de değişik olsun. Tokat Belediye Plevne Spor. Buraya Kırşehir Spor'da koysaydı keşke memleketim.
Sen evet Kırşehirliydin değil mi?
Kırşehirliydim ben. Kırşehir Spor'da olsaydı isterdik. Ve Aspor ekranlarında Kırşehir Spor'un karşılaşması.
Evet, Ziraat Türkiye Kupası'nın ikinci tur maçları da bu arada başlıyor.
Evet. Evet, onu da izleyeceğim.
Son cevaplarınızı alayım.
Tokat Belediye.
Ben Mardin dedim.
Bakalım. Tokat Belediye Plevne Spor 7 gol.